Evet arkadaşlar, evin kapısı burada. Buradan içeri girdiğinizde burası böyle bahçe. Burada havuz var. Daha sığ kısımdan daha derine doğru gidiyor. Burada şezlonglar falan var. Şurada bahçe kısmı var, salıncak var. Burası da ev. Bu şekilde gözüküyor. Bu şekilde bahçesi bayağı geniş. Fotoğraflarda falan <laughs> gözüktüğünden de geniş. Burada bir şekilde böyle bir yemek masası var. Burada işte çocuk falan olursa diye böyle bir oyun alanı ve salıncak yapmışlar. Bu şekilde burada barbekü kısmı var. Burada yine bir masa var. Burası zaten evin arka kısmı. Burada yine bir duş alma yeri var. <laughs> Klimalı şey falan var işte. Burada da böyle bir badminton alanı var. Aslında şu tiple kendimi hiç çekmeyecektim ama kendim böyle hani daha ifade edebileceğimi düşündüm. Yol çok uzun sürdü. Yolda zaten çok çekim yapamadım. 12 saat falan sürdü. Normalde 10 saat işte mola falan vererek 12 saat sürdü. Size de böyle göstermek istedim. İç kısımları da çekeceğim bu arada. Buralar böyle muhafazakar villa olarak geçtiği için de etrafında başka hiçbir şey yok. Böyle birkaç tane daha villa var. Size biraz da böyle etrafı dışarıyı çekeyim. Sonra da içeriği göstereceğim. Elimden geldiği kadar tatili vloglamaya çalışacağım. İşte yaptığım şeyleri falan göstermeye çalışacağım. Bakalım, umarım beğenirsiniz. Şu an çok yorgunum. Onun için biraz böyle saçmalıyor gibi de <laughs> olabilirim. Bu şekilde bakın etrafı böyle bayağı böyle dağlık bir alan. Zaten işte muhafazakar olmasından kaynaklı. Havuz da bu şekilde. Bahçemiz bu şekilde.
Evet arkadaşlar, saatler sonradan selam. Şimdi dışarı çıkacağız. Onun için makyaj yapmam lazım. Biraz da acelem var, anlatacağım. Genel olarak tatil yapmaya odaklandığım için çok video falan çekemedim sizlere. Ama şimdi böyle hazırlanırken video çekeyim dedim. Güneş batmadan fotoğraf çekmem lazım. Güneş batıyor. Bugün Fener'in maçı var. Videoyu yükleyene kadar bayağı da geçmiş <laughs> oluyor üzerinden. Ben video çekerken var ama. Onun için formamı giydim ve işin tuhaf tarafı ne biliyor musun? Fener'in Alanyaspor'la maçı var ve ben Antalya'dayım. Maç Kadıköy'de oynanacak ama ben dedim ki ben de Fenerbahçe'yi burada Antalya'da <laughs> temsil edeyim diye. Fethiye tarafına gideceğiz. Hazır gitmişken, böyle denk gelmişken, yanında formamı da götürmüşken formayla gideyim dedim. Size de bir çekeyim dedim. O şekilde azıcık güneş kremi süreceğim. Güneş kremi de güneş olduğu için değil de ton eşitleyici özelliği olduğu için sürüyorum. Bu arada şu an makyaj yaptığım yerde kocaman makyaj aynası var ama koydukları oturak alçak olduğu için makyaj aynasına boyum yetmiyor hani. Ve ben çok kısa bir insan bile değilim. Hani bunu kimin için yapmışlar acaba? Bu arada size Seat makyaj setimi göstermiş miydim? Bakın bunu bana annem hediye aldı. Bu arada arkası biraz dağınık. Kusura bakmayın derken fırçam gitti. Bu şekilde fırçalarım var. Arkası biraz dağınık, kusura bakmayın. Biraz tipimden de belki anlamışsınızdır. Yeni uyandım, uyuyordum. Tatil benim için ye iç yattan ibaret <laughs> olduğu için uyuyordum. Şu farlarım var. Turuncu. Bu. Parlağı bunu kullanabilirim. Bir de kahve tonlarını kullanacağım. Başka zaman far paletim yok. Bu kadar almışım yanıma. Bu fırçayla da ilk defa makyaj yapıyorum. Nasıl olacak acaba? Tatil bayağı güzel, konforlu yani. Önceki senelerde gittiğim yerlere nazaran burası gerçekten çok konforlu. Çok mutluyum burada şu anda. Bu arada kombinim de bir tane shorts çekmiştim. Etekli bir kombinim, bu forma vardı üzerinde. iki formam var. Bu arada ben formayı aldığımı size söylemedim. Shorts'ta gösterdim ama söylemedim. Ben o çubuklu formadan sonra gidip bir de geçen sezonun bu sarı formasını aldım koşa koşa. Bu aralar kendimi aşırı Fenerbahçeli hissediyorum. Ondan dolayı gittim aldım valla. Sonra hiç formam olmamıştı. Onun şeyini çıkardım. Bu arada önce concealer'la başlasam daha iyiydi. Ama ben direkt farla giriştim işte. Acelem olunca bu kadar ne yapacağımı bilemiyorum ki. Değişik. Bu şekilde far uyguladım. Işık da kötü bu arada. Çünkü buradan vuruyor ve güneş battı bile. Bu şekilde oldu göz makyajım. Daha yapmayacağım. Çok ağır oldu zaten. Fırça bu arada çok kahverengiye boyandı. Halbuki gözümdeki far kahverengi bile değil. İlginç. Gözümüzün altını kapatalım. Daha yemek de yiyeceğim bu arada. Bugün maçı izleyemeyeceğim oraya gittiğim için. Ondan dolayı bir tık üzgünüm. Ben çünkü şey satın aldım. Fenerbahçe'nin maçlarını izlendiği platform var ya, Tot. Gittim onu satın aldım. Abimle birlikte aldık. O maçı izleyemeyeceğim bu akşam. Yapacak bir şey yok. <laughs> Bu akşam gezeceğiz, tatildeyiz. Ne fırçası bilmiyorum. Kontür fırçası muhtemelen ama bunu da atacağım kapatıcı. Yani Bu her sene gittiğim yerlerden farklı. Ben Antalya'ya ilk defa geliyorum. Ve çok beğendim. Havası, sıcağı çok farklı ama gerçekten. Allah'tan evin içinde klima var. Allah'ım klima gerçekten medeniyet ya benim. Annemlere gidince yalvaracağım İstanbul'daki eve de taksınlar diye gerçekten. Klima eşittir medeniyet arkadaşlar. Çok iyi. O kadar iyi ki. Yani yazın evde klima olsa sıcaktan kimse şikayet etmez. Üzerime pudra gelmesin. Formamı da çok sakınıyorum diye başına bir şey gelecek diye korkuyorum. Bu arada ben formanın arkasına yazı yazdırdım. Onu söylemedim. Çünkü o shorts'ta videoyu çektiğimde formanın arkasına yazı yazmıyordu. Dzeko yazdırdım arkama. Aslında Ferdi yazdıracaktım ama Ferdi'yi çubuklu formama yazdıracağım. Çubuklu forma benim için daha efsane olduğu için çubukluya yazdıracağım Ferdi'ye. Ya da Dzeko yazdırmak istedim. Ferdi gitti bu arada. Ama Ferdi'nin gidişiyle ilgili konuşmayacağım çünkü çok moralim bozuluyor. Kaç gündür ağladığımı <laughs> bilemezsiniz. Geceleri ağlıyorum aklıma geldikçe. Tabii gitmesinin Ferdi için iyi olduğunu ben de farkındayım ama yine de üzülüyorum. Ve bununla ilgili yapabileceğim çok da bir şey yok. Brighton'da desteklemeye devam. Kiko'nun rimelini getirmiştim yanımda. Onu süreceğim. Maybelline'i getirmedim. Maybelline daha zor çıkıyor gözümden. İnşallah akmaz ama işte bu rimelin kötü yanı bu. Akabilir. Az göz kalemimi çok yakıştırıyorum. Özellikle formayla hani kolları şöyle beyaz, alta beyaz giyiyorum ya. Bu göz kalemi çok güzel gidiyor bence. Ruj olarak da Kiko'yu süreceğim. Kiko 20 biliyorsunuz zaten. Çok sürmeyeceğim çünkü yemek yiyince gidecek zaten. O tazelenir sonra. Makyajım bu şekilde gözüküyor. Az önce makyaj yaptığım yer burası işte. Bu aynada yapamadım. Böyle gözüküyor. Şimdi dışarı çıkalım bakalım, fotoğraf çekilmeye çalışayım. Ahmet çektireceğim kendime. Bakalım güzel çıkacak mı? Umarım çıkar.
Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim. Bahçedeyim. Dışarıda çok fazla çekim yapamadım çünkü çok kalabalıktı. Bir de böyle biraz kafam karıştı. Neden bilmiyorum. Şimdi eve girmeden önce de sizi böyle bir güncelleyeyim dedim üstümü falan çıkartmadan. Fenerbahçe maçı 3-0 kazandı. İyi manifestledim bence, iyi oldu. Çok tuhaf bir şey oldu. Biz orada kafede dışarıda otururken bir tane kız geldi yanımıza işte. Sonra benim üzerimde Fenerbahçe forması var ya, bana maçın skoru kaç kaç acaba diye sordu. Ben de hani maç 1-0'dı ama hani böyle bir süre izlemiyordum. Canlı skor takip ediyordum, dışarıda izlemiyordum da maçı. Sonra dedim en son 1-0'dı, bir bakayım dedim, telefonumdan baktım dedim hala 1-0'mış dedim. O da teşekkür ederim <laughs> deyip gitti, böyle çok tuhaf bir anda. Sonra ablam dedi ki takipçilerinden biri falan zannettim dedi. Benim ama hiç aklıma gelmedi, hani çok şaşırdım öyle bir anda hani gelip sorunca çok değişik ve çok iyi hissettim aslında. Gerçekten güzeldi, böyle Fenerbahçeli dayanışması gibi bir şey yaptık. Tahminimce Fenerbahçeli birisiydi yani skoru sorduğuna göre, Fenerbahçe formasını görüp sorduğuna göre. O şekilde güzeldi. Çok takipçim yok ama yine de böyle beni sokakta falan görürseniz yanıma gelin de konuşalım. Benim de anksiyetem var. Eğer sizin de anksiyeteniz varsa gelir birlikte konuşup anksiyetemizi birlikte yenmiş oluruz böylece. Öyle yani görürseniz gelin yanıma. <laughs> Seni tanıyorum deyin falan. O şekilde yani. Şimdi işte akşam oldu. Eve geldik. Şu an salıncaktayım. Bu şekilde salıncak var bahçede. Öyle şimdi işte üstümü falan değiştirip yeniden havuza falan gireceğim. Muhtemelen çay falan içeriz. Sizi böyle bir güncelleyeyim dedim. Muhtemelen yarın görüşürüz. Daha çekim yapmam. Öyle yani. Uğurlu geldim resmen, 3-0 yendik ayol. Ertesi gün görüşürüz. Evet arkadaşlar, ertesi günden selamlar. Şimdi ben hazırlandım. Hazırlanırken bu kez video çekmedim. Çünkü ne bileyim canım çekmek istemedim. Şimdi size böyle kombinimi boydan göstereyim. Bu şekilde altıma bu Bershka'dan aldığım altı giydim. Bir tane de alışveriş videomda gördüğünüz üst var. Bu şekilde böyle takılarımı taktım. Böyle hazırım. Makyajım da bu şekilde. Gözümü açamıyorum, çok güneş var. Öyle birazdan çıkacağız. Antik kente vesaire gidecekmişiz. Gezmeye gideceğiz işte. Gittiğimiz yerleri zaman size çekerim, gösteririm. Şu anda bahçedeyim. Hava da bayağı güzel, bayağı sıcak ama. Öyle. O zaman orada görüşürüz.
Merhaba. Merhaba. Evet arkadaşlar, size ilk çektiğim yer neydi? Ha, ilk çektiğim yer tiyatroydu. Burası da böyle bir meclismiş. Burada işte hangi yasayı şey yapsak.
Meclis binası.
Sadece <laughs> meclis binası. TBMM değil. <laughs> Bu şekilde. Ama burası böyle sanki daha taşlar bize çok böyle düzgün geldi. Hani böyle sanki restorasyonu çok başarılı değil gibi. Hani ilk gittiğimiz tiyatro böyle daha geçmişi böyle daha çok anımsatıyor gibi. Hani bu sanki böyle yeni yapılmış gibi. Ama burası da güzel yani böyle bir şekilde. Öyle bir yer yani. Çok söyleyecek bir şey de bulamadım <laughs> açıkçası. Ama güzel bu yani havası falan. Güzel, tarihi. Beğendim. Işık çok güzel. Bakın güzel çıkıyorum. Şimdi merdivenlerden yukarı çıkıyorum. Çok merdiven var. Bak. Bu şekilde. Uf, yoruldum. Yoruldum. Bu meclis beni yordu. Böyle tarihi yerlerde gezmek değişik hissettiriyor gerçekten. Şimdi en tepeden size manzarayı bir göstereyim. Çevresinde dağ var, çok güzel.
Evet arkadaşlar, şu an olduğumuz yerde Liman Caddesi'ymiş. Bu şekilde böyle sıra sıra artık dükkan mıdır bir şeyler var. Bir de keçi gördük. <laughs> Orada tepede duruyordu. Onu da videoya çektim sanırsam. O şekilde ışığa bakın. Çok değişik, çok güzel ya. Bakın şunlar. Görüyorsunuz tarih. Şu sütunlar falan. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar sütunları görüyor musunuz falan diyormuşum. Şaka. Bakın arkadaşlar, burada kapılar var. Bildiğiniz kapı. Şimdi burada fotoğraf çekeceğiz ablamla. Ablam gidiyor. Pişt, abla.
Nasıl çıkacağız buraya? Merhaba, merhaba arkadaşlar.
Tanıt bize burayı.
Burası Liman Caddesi. Başka bir şey bilmiyorum.
<laughs> Yeterli.
Deniz varmış önceden. Aynen. Çekilmiş şimdi deniz.
Tamam, şimdi fotoğraf çekelim.
Nasıl
Tamam, hadi bay bay. <laughs> Evet arkadaşlar, ben bayağı yoruldum. Ablam yorulmamış ama ben yoruldum. Şimdi yavaş yavaş geri döneceğiz herhalde. Daha bir şey kalmadı bakacağımız. Şurada da fotoğraf çekildik. Şuralarda bir yerlerde.
Gel.
Öyle. Şimdi de ufaktan gideceğiz galiba. Bayağı esiyor burada bakın. Kuş gibiyim.
Ben çekeceğim. Bir şey yok.
Öyle yani. Yoruldum, ne koşacağım da bilmiyorum. Bambaşka bir günden günaydınlar. Şimdi bir deniz kenarı tarzı bir yere böyle fotoğraf çekilmeye gideceğiz. Onun için erkenden kalktım işte. Hazırlandım, böyle makyaj falan yaptım. Çok uykulu olduğum için makyajım büyük ihtimalle çok iyi olmadı ama yapacak bir şey yok. Size hatta kombinimi göstereyim. Kamerayı nereye sabitleyeceğimi bilemedim şu an. Hala sesim bile açılmadı yani. Hala çok uykum var. Benim de bu şekilde. Trendyol'dan aldım yine. Yeni üstümü giydim. Bu şekilde cıvıl cıvılım bugün. Makyajımı da ona göre yapmaya çalıştım ama çok belli olmuyor bile. Neyse şimdi birazdan çıkacağız. Saatlerimiz 9:51, 9.30'da kalktık, 10 gibi de evden çıkıyoruz. Size etraf falan da göstereceğim elimden geldiğince. O şekilde böyle takılarımı falan da taktım. Şimdi gölgeye geldim. Bayağı sıcak çünkü. Bakalım, umarım güzel bir gün olur. Umarım güzel bir yerdir. Bol bol fotoğraf, video çekebilirim. O şekilde. O zaman orada görüşürüz. Şu manzaranın güzelliğine bakın. Çok güzel.
Ayaklarım dondu. Ay. Evet arkadaşlar, videonun kapanış kısmını çekmeyi unutmuşum. Elimden geldiği kadarıyla size tatilimi vloglamaya çalıştım. Şu an eve dönüyoruz. Son gün. Dünü falan çok çekemedim çünkü bazı kısımlar böyle bana özel kalsın. Böyle bir çekim telaşında olmayayım istedim. Ama elimden geldiği kadar genel olarak size vloglamaya çalıştım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla bu tarz içerik için kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.